Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eFootball 2023'te 99 Cristiano, durun bir dakika göstereyim arkadaşlar. Şöyle bugün bir top açılımı yapacağız. Nereden? Worldwide'dan 99 Cristiano Ronaldo için bir top açılımı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Daha çok eFootball 2023 videoları için aşağıdan video like atarsınız. Bir de kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi hemen top açılımına geçelim arkadaşlar. Şöyle gelelim buradan. Cristiano Ronaldo için bir top açılımı yapacağız bu videoda. Geçen videoda Real Madrid toplarından Bellingham'ı ve Camavinga'yı çıkarmıştık. Onu da izlemediyseniz izlerseniz çok sevinirim. Alaba için yapmıştık ama çıkaramamıştık. İyi çıkmıştı. Hadi bakalım arkadaşlar. Cristiano Ronaldo gerçekten efsane özellikleri var. İlk topumu basıyorum. Bir dakika. Basamıyorum. Basıyorum. Bir iptal. İki iptal. Üçüncü de anlaştım arkadaşlar. Hadi bakalım. Geliyor mu Cristiano Ronaldo? Geliyor mu Cristiano Ronaldo? Hadi arkadaşlar. Güzel. Hadi 5 yıldız. 5 yıldız. Geldi mi? Hadi 7 numarayı görelim orada. 7 numara Cristiano Ronaldo. Tek atıyoruz. Cristiano Ronaldo'ya tek atıyoruz arkadaşlar.
Alo anne. 101 Ronaldo.
Cristiano Ronaldo'yu tek atıyoruz arkadaşlar. Cristiano Ronaldo'yu tek atıyoruz. Gerçekten inanılmaz. Cristiano Ronaldo'yu tek atıyoruz. Arkadaşlar 99 Cristiano Ronaldo'ya tek atıyoruz. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. İstediğimizi çıkarıyoruz. Biz zaten Cristiano Ronaldo acaba Alaba için de açsam mı diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum, 99 gerçekten çok iyi bir kart. Yani buradan Vinicius'u da verebilir. O yanı da çok iyi. Ve ben şöyle arkadaşlar Alaba'ya giriyorum. Anda Ronaldo'nun şokunu atlatamadım. Çıkıyorum. Hadi. 1 2 Üçüncü de bastım. Vinicius veya Alaba verirse buradan var ya, çıldırırım. Çıldırırım. Harbi fena çıldırırım arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Liga İspanyola. 5 yıldız. Ver buradan Alaba'yı. Ver buradan Alaba'yı.
Lucas Vazquez verdi arkadaşlar. Yani maalesef Lucas Vazquez verdi ama yapacak bir şey yok. Şöyle geliyorum arkadaşlar. Ama bakın çok iyi, bir dakika görevleri hatta bir şey gelmiş. Arkadaşlar 99 Ronaldo'yu tek attık. Tek attık, inanabiliyor musunuz? Burada başka tek atanlar varsa yorumlara yazsın. Arkadaşlar bu videoyu bir like patlaması atın ya. Bir fena bir like atın. Cristiano Ronaldo'ya geldim. Şöyle seviye antrenmanı diyorum. Buradan iki tane bassak. Kaç tane dibin? Dur ya. 10 binlik. Bunlardan da biriktirdim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şöyle yapayım mı? Tamam. Tamam. Cristiano Ronaldo. Fulluyoruz. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz ya?
İnanamıyorum.
Yani gerçekten çok inanılmaz. Çok mutlu oldum şu anda. 95 değil, dur 96 olması lazım. Arkadaşlar böyle yaptığımızda en kötü şey bakarım ben. En kötü oyuncu ilerlemesini sıfırla derim. Hani hızlı kontrol hata basmadım ama 96 oluyor ve Cristiano Ronaldo 99 oluyor arkadaşlar. Şimdi gelin kadroyu koyalım ve 99 Cristiano Ronaldo'muzu görelim. En son koymuştum. Ben gerçekten çok heyecanlıyım ve 99 Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo 99 yolu arkadaşlar. Son 100 My Club param kaldı. Onunla da farklı bir top açılımı yaparız biriktirip. Sonra şimdi açmayacağımızdan istediğimiz adamı çıkardık. Arkadaşlar bugün bence gerçekten güzel bir top açılımı oldu. Bu arada Vasquez'i bassam mı acaba? Kaç oluyor ki Vasquez? Neyse arkadaşlar şu anlık Vasquez'i basmayacağım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip bir de kanalıma abone olursanız, bakın bu açılışta da lütfen abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 99 Cristiano Ronaldo'yu tek atıyoruz. Daha çok bu tarz videolar için dediğim gibi videolara like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve görüşürüz arkadaşlar.